Evet.
Kasada da.
Zeynep burada çok güzel Barbie'ler varmış.
Aa, tam zeytine göre zeytin anne artık bu boyutta.
Aslında var ya tam böyle tulum almak gerekiyor. Hava soğuktu ya. Değil mi?
Çanta üç yüz elli liraya alır.
Zeynep burada çok güzel poniler varmış. Küçükken sen çok pony diye ağlardın.
Aa ben evet hatta Ayşe ve ve teyzem bana ta Çankırı'dan kargoyla yollamıştı, onu da
Hatırlar mısın? Ve hiç biz pony bulamıyorduk.
Anne hadi, hadi
kaybettim.
Evet, onu da bir gün sonra
kasaya
Ama
kaybetti Zeynep.
gidelim.
hayır, kaybetmiştim.
<laughs> Çünkü her yere götürdüğü için.
Kaybetmiştim. Nerede çıktı söyleyeyim mi?
Nerede?
Yatağımın yorganının yorganın kılıfının içine sokmuşum. Onun içinde çıktı.
Allah. Evet doğrudur. Çünkü biz aradık aradık aradık. Her yeri aradık ama bir türlü bulamadık.
Ömer görmesin. Ömer görmesin. Manik.
Evet. Çok güzel oyuncaklar var.
Anne.
Minecraft varmış. Bakalım bir.
Hafıza kartı var diye o kırk lira.
Evet. Burada çok güzel oyuncaklar var.
Ben bunu bıraktım, ben bunu alacağım anne.
Şirinler anne şirin.
Bakayım. Neymiş bu?
Anne bak. Hayır.
Bakayım oğlum, içindekine bakalım bir görelim.
Hayır içindekine bak anne.
Bakalım.
Hayır anne.
Açmışlar ama içini.
Ha, açmış ya. Aa hadi bir şey. Anne, anne çok güzel.
Geç.
Hayır.
Hayır o aç, açılmış
Açmışlar, bir bak bakalım.
Anne.
olanı alma. Açılmamış olanı al.
Hayır, almam.
Evet şu an seçemiyorum. Bakın bakalım neymiş içindeki.
Anne.
Anne hayır. Açılmamış olanı aldık sürpriz olsun diye.
Oley.
Gel.
Ne istiyorsun Ömer?
Hadi gidelim kasaya, ben istiyorum.
Anne.
Efendim. Oo Zeynep'in. Evet o Zeynep ondan aslında onunla bir tane şey yapabilirdik ya. Onunla ilgili bir tane video çekebilirdik.
Bunu alayım mı?
Değil mi?
Aa, çok güzel. Ben bebek olmak istiyorum.
Anne, anne, anne. Anne ben bebekler şundan severdim.
Ben bebek
Evet.
Hala ben bunu seviyorum.
Hala var ondan sende ama biliyor musun?
Anne hala ben bunu seviyorum.
Baby girl.
Ama almak istemiyorum maalesef. Anne hadi gidelim kasaya.
Evet bakın burada çok güzel doğum günü süsleri varmış. Ömer baksana doğum günü süslerine. Parti kıyafetleri varmış burada da.
Oo, Zeytinoğlu'nun.
Evet Ömer'in doğum gününü de burada kutlayacağız.
Anne hadi paramı ver. Kasaya gidiyor.
Tamam.
Hadi. Anne şunun güzelliğine bak.
Senin evde ondan üç tanesini kırdın Ömer.
Evet.
Evet.
Tam her gün her sefer kırdın aldık, kırdın aldık, kırdın aldık.
Hadi, hadi anne. Bunu ödemek için sabırsızlanıyorum hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Bye bye.
Anne bunu alayım.